Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. 100 Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde 98. soruyla karşınızdayız. 98. soruda birleşmede dikkat edilecek hususlar nelerdir sorusunu sizler için araştırdık. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. 100 Soruda Kooperatifçilik soru 98. Birleşmede dikkat edilecek unsurlar nelerdir? Devrolunan kooperatif ortaklarının mevcut ortaklık paylarını ve haklarını karşılayacak değerde devralan şirketin payları ve hakları üzerinde istemde bulunma hakları vardır. Bu istem hakkı birleşmeye katılan şirketlerin mal varlıklarının değeri, oy haklarının dağılımı ve önem taşıyan diğer hususlar dikkate alınarak hesaplanır. Ortaklık paylarının değişim oranları belirlenirken devrolunan kooperatifin ortaklarına tahsis olunan ortaklık paylarının gerçek değerlerinin onda birini aşmaması şartıyla bir denkleştirme ödenmesi öngörülebilir. Birleşme sözleşmesinde ortaklara devralan şirkette pay ve ortaklık hakları ile paylarının gerçek değerine denk gelen bir ayrılma akçesi arasında seçim yapma hakkı tanınabilir. Devralma yoluyla birleşmede devralan şirket sermayesini devrolunan şirketin ortaklarının haklarının korunabilmesi için gerekli olan düzeyde artırmak zorundadır. Yeni kuruluş yoluyla birleşmede Türk Ticaret Kanunu ile Kooperatifler Kanunu'nun aynı sermaye konulmasına dair düzenlemeleri ve asgari ortak sayısına ilişkin hükümleri dışındaki maddeleri yeni şirketin kuruluşuna uygulanır. Birleşme sözleşmesinin imzalandığı tarih ile bilanço günü arasında 6 aydan fazla zaman geçmişse veya son bilançonun çıkarılmasından sonra birleşmeye katılan şirketlerin mal varlıklarında önemli değişiklikler meydana gelmişse birleşmeye katılan şirketler bir ara bilanço çıkarmak zorundadır. Birleşme sözleşmesi yazılı şekilde yapılır. Sözleşme birleşmeye katılan şirketlerin yönetim organlarınca imzalanır ve genel kurulları tarafından onaylanır. Birleşmeye katılan şirketlerin yönetim organları ayrı ayrı veya birlikte birleşme hakkında bir rapor hazırlarlar. Birleşme sözleşmesi genel kurulda kooperatiflerde verilen oyların 3'te 2'sinin çoğunluğuyla ana sözleşmede ek ödeme ve başka edim yükümlülükleri ya da sınırsız sorumluluk kabul edilmiş veya bunlar mevcut olup da genişletilmişse kooperatife kayıtlı tüm ortakların 4'te 3'ünün kararıyla onaylanmalıdır. Birleşme kararı alınır alınmaz yönetim organları birleşmenin tescili için ticaret siciline başvurmalıdır. Borçları ödendikten veya teminata bağlandıktan sonra devralınan kooperatifin kaydı silinir.
Birleşmede ortaklık paylarının ve ortaklık haklarının gereğince korunmamış veya ayrılma karşılığının uygun belirlenmemiş olması halinde her ortak birleşme kararının Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde ilandan itibaren 2 ay içinde söz konusu işlemlere katılan şirketlerden birinin merkezinin bulunduğu yerdeki Asliye Ticaret Mahkemesi'nden uygun bir denkleştirme akçesinin saptanmasını isteyebilir. Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. 100 Soruda Kooperatifçilik konu video serimizde 98. soruyla karşınızdaydık. Bu tür videolarımızın devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.